Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden dokuzuncu sınıf için temel bileşenler soru çözümlerine e, devam ediyorduk arkadaşlar. Kaldığımız yerden soru çözümlerine devam ediyoruz. Hemen okuyalım sorumuzu. Nişastanın yapı taşının glikoz olduğunu kanıtlamak için. Tamam, süper. Nişastanın yapısında glikoz olduğunu biliyoruz. Çok sayıda glikozdan meydana geliyor. Hatta bir polisakkarit değil mi? Ona da şöyle bakacak olursak. Polisakkarit. Bak, polisakkarit dersem neler vardı? Kitin, nişasta, glikojen ve selüloz değil mi? Bunlar polisakkaritti. Yani çok sayıda glikozun birleşmesinden meydana geliyordu. E, atıyorum dört tane birleşiyor. Glikoz, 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 glikoz ve açığa ne çıkıyordu? üç tane su molekülü ve artı bir tane glikojen. Su molekülü neden üç taneydi? Ne kadar bağ varsa o kadar da su çıkmak zorunda diyoruz. Tamam mı? Geldik, süper. Nişastanın yapı taşının glikoz olduğunu kanıtlamak için bıt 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 uygulamalarından hangilerini gerçekleştirmek gerekir? Ortamda hangileri olacak? Bir kere nişastayı almışım. Şöyle bir kabım var. Nişastayı içerisine koymuşum. Tamam mı? Ve yapı taşının glikoz olduğunu kanıtlamam lazım. E o zaman ne yapacağım abicim? Bir, nişastayı parçalayan bir enzim koyacağım değil mi? Bu bir kere nişasta parçalanması lazım. Nişasta parçalanırsa açığa glikoz çıkacak. Ondan sonra ne yapacağım? Ortama bu sefer glikoz ayıracı koyarsam ben glikoz ayıracı koyarsam ortamda glikozun olup olmadığını çok rahatlıkla e, bulabilirim. Ona bağlı olarak sorumuzu bir kere daha okuyalım. Nişastanın yapı taşının glikoz olduğunu kanıtlamak için neler koymak gerekir? Bir, nişastanın sindirimini sağlama. Eyvallah. Önce nişastanın sindirimini sağlayacağım. Doğrudur. Sonra glikoz ayıracı kullanacağım. Eyvallah, doğrudur. Bu ikisini kullandığım zaman iş bitiyor zaten. bir ve ikinin aynı yerde olmayan şıka bakıyoruz. Glikozun yıkımını sağlama. Abi glikozu niye yıkayayım? Zaten glikozun olduğunu kanıtlayacağım. Tamam mı? Geç. E, ortama karbondioksit ve su ilave etmem. E, burada fotosentez yaptırıp glikoz açığa çıkarmak istemiş ama bu saçma. Yani bunun nişastayla veya şunla direkt olarak alakası yok. Tamam mı? Bu soru için alakası yok. üç ve dördü attık. Doğru cevabımız bir ve iki. Ortama sen karbondioksit ve su eklersen fotosentez yaptırmasını mı sağlayacaksın? Ne? Buraya bir şey koymamışsın ki. Bitki koymamışsın. Güneş ışığı vermemişsin. İstediğin kadar koy. Hiçbir sıkıntı olmaz. Hiçbir çözüm de olmaz. Tamam mı? Doğru cevabımız bir, nişastayı parçala. İkincisi de glikoz ayıracını kullan ve sorunun çözümüne git diyoruz. İfadelerinden hangileri ortak olarak söylenebilir? D ve C vitaminleri için. Şimdi bakın arkadaşlar.
Bu D ve C vitaminlerinden önce, D ve C vitaminlerinden önce ya vitaminleri bir kere şöyle bilmen lazım. Vitaminleri ikiye ayıracağız, tamam mı? Yağda eriyen vitaminler A D E K, bak banko test sorusu. Yağda eriyenler A D E K, suda eriyenler B ve C vitaminleri. Bak suda eriyenler, yağda eriyenler. Bir kere bunu bileceğiz. Ve yağda eriyenlerin yani A D E K'lerin bizim vücudumuzda karaciğerde depolandığını bileceksiniz. Bak bir daha söylüyorum. Yağda eriyenler yani A D E'nin bizde karaciğerde depolandığını bileceksin. B ve C vitamininin ise deposunun olmadığını, kullandığını kullanırsın, alırsın, kullanmadığını dışarıya doğru atarsın. Terle, idrarla falan şu şekilde dışarı atarsın. Yani sen bugün oturdun bir kilo iki kilo kadar işte mandalina yedin lan, on numara C vitamini aldım. Bir hafta almasam olmaz. Böyle bir şey söz konusu değildir. Çünkü C vitamini kullanımını kullanırsın, aldığını kullanmadığını terlerle, terle, idrarla, cartla, curtla dışarıya doğru atarsın ama. Ama yağda eriyen vitaminleri aldığın zaman, A D E K vitaminlerini aldığın zaman karaciğerde deposu, karaciğerde depoluyorsun. Ne işine yarıyor? Sorusu nasıl gelir? Der ki şu vitaminlerden hangisinin eksikliğinde hastalık hemen ortaya çıkar. Bak B ve C vitamini eğer almazsan hastalık hemen ortaya çıkar. Ama bunları almazsan karaciğerde depoladığın için karaciğerdeki depoları kullanırsın ve hastalık hemen ortaya çıkmayabilir. Tamam mı abicim? Ama şunu da hemen ortaya çıkar. Bak bu da gelecek sorulardan bir tanesidir. Vitaminler enerji vermezler. Bak sakın unutmayın. Vitaminler enerji vermezler. Vitaminler enzimlerin yapısına kofaktör şey koenzim olarak katılırken bir daha söylüyorum. Enzim yapısına koenzim olarak katılıyor. Tamam mı? Vitaminler. Eğer mineral olursa enzimin yapısındaki buna kofaktör denir. Tamam mı? Vitamin olursa koenzim, mineral olursa kofaktör. Yani enzimler, şeyler pardon vitaminler enzimlerin yapısına koenzim olarak katılıyorlar. Yani enzim yapısına katıldığı için benim vücudumda düzenleyici olarak görev yaparlar. Ama hiçbir şekilde enerji vermezler. Vitaminler hücre zarından kolaylıkla geçilebilirler. Yani bu ne demek biliyor musun? Hidroliz falan edilemiyorlar. Hidroliz edilemezler. Tamam mı? Son derece önemlidir. Hidroliz edilemezler. Enerji vermezler. Hücre zarından kolaylıkla geçerler. Suda eriyenler ve yağda eriyenler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yağda eriyenler vücutta depo edilir. Suda eriyenler depo edilemez. Hücre zarından direkt olarak geçiyorlar. İkiye ayrılıyor. Dediğimiz gibi koenzim ve kofaktör olarak. Kofaktör dediğimiz mineral, koenzim dediğimizde vitamin, bunu bileceğiz. Ve organik bileşiklerdir. Vitaminler organik bileşiktir. Sakın unutmayın. Tamam mı? Canlı vücudunda yapılıyor. Bitkilerde yapılıyor. Hayvanlarda yapılıyor falan filan. Ama dediğimiz gibi organik bileşikler. Hangileri ortak olarak söylenebilir demiş. Bakalım D ve C vitaminleri için. Bir, hidroliz edilemezler. Eyvallah, her ikisi de hidroliz edilemezler abiciğim. Tamam mı? Her ikisi de hidroliz edilemezler. Bu doğrudur. Hücre zarından direkt olarak geçerler ve enerji e, vermezler. İnorganik bileşiklerdir. Hayır, her ikisi de nedir? Organik bileşiktir. Vitamin dersen organik, ikili olanı bir kere at.
Birsiz olanı at. Hop geldik şu üçe. Vücuda günlük alınmaları gerekir. Vücuda günlük alınması gereken B ve C vitaminidir. Ama yağda eriyen vitaminler deposu olduğu için günlük alınmayabilir. Tamam mı? Yani depolandığı için üçü de sildim. Doğru cevabımız Adana olarak karşımıza çıkıyor gördüğünüz üzere abicim. Güzel bir soru. Vitaminleri de bayağı bir şekilde burada tekrarlamış olduk arkadaşlar. Ee, anladığınızı düşünüyorum. Bakalım başka bir soruya. Kan şekeri düşen bir insanda, kan şekeri düşen bir insanda molekülleri hangi sıra ile enerji verici olarak kullanılır? Bak güzel bir soru, tamam mı? Bu da güzel bir soru. Kan şekeri düşen bir insanda hangi sıra kullanılacak? Şimdi bakın. Kan şekerin düştü mü benim glikoza ihtiyacım var. Doğru mudur? Benim glikoza ihtiyacım var. Glikoza ihtiyacım var. Glikozları parçalayacağım. O zaman ne yaparım? Bir, direkt olarak vücutta serbest halde bulunan glikozu kullanırım. Birinci sırada bunu kullanırım. Değil mi? Önce glikozu kullanırım abici. on numara. O onu kullandıktan sonra bu sefer ne yaparım? Glikojen deposunu parçalarım. Glikojenleri parçalarım. Açığa ne çıkarırım abicim? Glikoz çıkarırım. Bak açığa glikoz çıkarırım. Tamam mı? Önce serbest haldeki glikozu kullandım. Daha sonra gelirim glikojen deposu içerisindeki glikozu kullanırım. Yani glikojen içindeki glikozu kullanırım. Sonra enerji verici olarak diyor. Bak ondan sonra yağlara geçerim. Unutmayın. En son proteinlere geçeceğim. Yani proteinlerin yapı taşları olan amino asitlere geçeceğim. Neden? Çünkü proteinler arkadaşlar benim vücudumun her yerinde yapıya katılıyor. Ondan sonra bakın al yuvarların içerisinde hemoglobin olarak yapıya katılıyor. Antikorların yapısına katılıyor. Bağışıklık sistemi elemanlarının yapısına katılıyor. Lan proteinlerini sindirirsen sen ölüme doğru gidiyorsun demektir. O yüzden ilk önce karbonhidratlarını sindirirsin. Ondan sonra yağlarını sindirirsin. En son sıraya e, proteinleri verirsin. Burada da en son sıraya amino asidi vereceğim. Çünkü proteinlerin yapı taşı. O zaman bakarsam ilk sırada glikozu parçalarım. Sonra glikozun depo halini parçalarım. Ondan sonra trigliserit, ondan sonra amino asit. Yani bir, dört, iki, üç. bir, dört, iki, üç hangi şıkta? Bak Edirne şıkkında gördüğünüz üzere karşımıza çıktı. Bakalım bir başka soruya. Bir başka soruya. Evet şöyle bu tarz grafik soruları da çok sevilir abicim. Şunu bileceğiz. Bak şimdi. A artı B geldim buraya C. Yani monomerler birleşerek bir polimer meydana getiriyor. Daha büyük bir molekül meydana getiriyor. Bak ne kadar bağ varsa o kadar da su çıkarıyor. Su çıkardığı için bak dehidrasyon denir. De dışarıya doğru demektir. Hidrasyon da su demektir. Dışarıya su veren reaksiyon dehidrasyon sentezi denir buna. Tamam mı? Yani yapım sentezlerine dehidrasyon. Bak gördüğünüz üzere abicim A artı B artı C birleşiyor mesela. D oluşturuyor. Artı iki tane bağ oluştuğu için iki tane su açığa çıktı. Su açığa çıktığı için bu tarafa dehidrasyon deniyor. Tam tersi, tam tersi reaksiyon.
Bir polimerin su yardımıyla parçalanması olayı hidrolizdir. Bak tam tersi hidroliz, bu tarafa doğru dehidrasyon sentezi diye söylüyoruz. Bunu da çok severler. Dehidrasyon sentezinden soru sormasını da çok severler abicim. O yüzden bunu iyi bilin lütfen. Dehidrasyon sentezi nedir? E, hidroliz sentezi nedir? Dehidrasyon sentezi sırasında A T P harcanılacağını bileceğiz. Tamam mı? Dehidrasyon sentezi sırasında A T P harcanılıyor ama hidroliz sırasında su kullanıldığı için A T P harcanılmaz. Bak bu tarafa doğru A T P harcanılmaz. Bu tarafa doğru A T P harcanılır bileceğiz abicim. O da gelir sorularda. Bakalım hemen şimdi şeyimize, şıklarımıza bakalım. bir ve üçüncü olaylar. bir ve üç. Yani bir ne abicim? Glikojenden glikoz. üç nişast ne, üç neymiş? Glikozdan nişasta. Dehidrasyon sentezidir demiş. bir ve üç. bir glikozdan glikojen yapımı. üç glikozdan nişasta yapımı. Eyvallah. Yani monomerden polimer yapımı dehidrasyon sentezidir. bir gitti. Tamam, burası gitti. Üçüncü olay, üçüncü olay glikozdan nişasta sentezi sadece bitki hücresinde gerçekleşir. Eyvallah abicim. Bunu da unutmuyoruz. Tamam bak bunu da unutmuyoruz. Burada bana şeyden bahsetmiş. Nedir? Polisakkaritlerden. Tamam mı? Glikozun fazlası polisakkarit şeklinde depolanıyor. Polisakkaritler bitkisel ve hayvansal olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bitkisel olanlar nişasta ve selüloz, hayvansal olanlar glikojen ve kitin abicim. Unutmuyoruz. Tamam mı? Glikojen ve kitin. Ve kitin sorusu da neydi? Aynı zamanda yapısında azot içeren tek polisakkarit de kitindir. Bunu da bileceğiz. Üçüncü olay sadece bitkide. Evet, bitkide gerçekleşir abicim. Selüloz yapı, şey yapımı, nişasta yapımı. Birinci olay hayvan, bakteri ve mantar hücrelerinde gerçekleşir. Eyvallah, bak glikozun fazlası glikojen şeklinde depo edilen üç tane canlı türü vardır. Adınız gibi bileceksiniz. Birincisi hayvanlar, yani bizlerde abicim glikojen şeklinde depo edilir. Ondan sonra mantarlar, ondan sonra da ve bakterilerde, bu üçünde de glikojen şeklinde depo edilir. Bunu da geçtik. İkinci ve dördüncü olaylar aynı canlının sindirim sisteminde gerçekleşebilir. iki ve dört. Glikojenden glikoz, dört ne abicim? Nişastadan e, şey glikoza gelmesi. Aynı canlının sindirim sisteminde. Eyvallah, bizde olur mu? Olur. Patates yerim abicim. Patates yerim. Nişastayı bol miktarda alırım, parçalarım. Et yerim. Mesela hayvansal bir gıda yerim. Al glikojeni glikoza çevirebilirim. Eyvallah, bu da doğrudur. Dördüncü olay nişastadan glikoza hayvan hücresinde gerçekleşir. Bak doğru cevabımız bu. Arkadaşlar bak, hayvan hücresi farklı bir şey demektir. Hayvan sindirim sistemi farklı bir şey demektir. Bak hayvan hücresi dediğin zaman hücresel yapısına gideceksin. Tamam mı? Hücrede. E biz ne anlattık size şurada? Glikozun fazlası hayvanlarda glikojen ve kitine çevrilirken, yani bak hayvanın hücresinde neye dönüşebilir glikozun fazlası? Glikojen ve kitine. Bitki hücrelerinde nişasta ve selüloza dönüşebilir. Yani hayvan hücrelerinde selüloz olamaz, nişasta olamaz.
Sindirim sisteminde olabilir. Mide bir hücre değildir. Midenin içinde patates parçalanır, nişasta ortaya çıkabilir. Bak bu ayrı bir şeydir ama benim hücremde, karaciğerin herhangi bir hücresinde e, arkadaşlar nişastaya rastlayamazsın. Glikojene rastlayabilirsin veya kitine rastlayabilirsin. Anlaştık mı? O şekilde düşüneceksin. Doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalımıza abone değilsen abone olarak destek olabilirsin. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden temel bileşenler sorularına çözümlerine devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.